Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft'ta ev eşyası modu oynayacağız. Evet, ev eşyası ama bize önce şu uygulama lazım. Göstereyim arkadaşlar. Bize şu Furniture Mods lazım. Evet, gelin ben de Play Store'ya girmem lazım. Burada modern ev eşyaları mod yazacağız. Burada Furniture Mod çıkıyor. Bakın şöyle bir şey. Burada siz yükleyeceksiniz. Ben yüklemeyeceğim. Ben de yüklü çünkü. Furniture Mods'a basacağız. M diye logosu var. Evet, yanlışına girdim arkadaşlar. Arkadaşlar şu geliyor. Bunu yükleyeceksiniz. Burada Open diyeceksiniz sonra. Ee, Open'i seçtikten sonra bakın Open Minecraft seçeceksiniz. Başka uygulamayı seçmeyeceksiniz. Ee, arkadaşlar biraz yavaş giriyor, o yüzden videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, burada içerik aktarımı başladı diyor. Ben de aktarılmadı çünkü ben de zaten bu olduğu için aktarılmadı. Ama sizde aktarılacaktır. Oyna diyeceğiz. Adım Minecraft delisi bu arada. Bu e, videoya tam tamına yirmi beş like istiyorum ve kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu benim ikinci videom. Ne olur buna biraz bu videoma destek gelsin. beş Yeah. Evet, yaratıcı da olmamız lazım. Sonsuz düzle yapacağız. Arkadaşlar bu beşin altında şurada Education Edition yazıyor. Onu açmamız lazım. Sonra kaynak paketlerine gireceksiniz. Paketlerim diyeceksiniz. Şunu bulmanız lazım. Etkinleştir diyeceksiniz sonra. Bir de davran paketleri var. Davran paketlerinden de etkinleştirmeniz lazım onu. Etkinleştir. Sonra oluştur diyeceksiniz. Arkadaşlar yavaş oluştur. Kaydediliyor yazıyor. Arkadaşlar yavaş açıldığı için ben yine videoyu biraz durduracağım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Burada arkadaşlar şu gördüğünüz doğaya geliyoruz. İşte yumurtalar var bildiğiniz gibi. Yumurtaların biraz altında bakın böyle ev eşyaları var. Gördüğünüz gibi ev eşyalar. Şu family falan bunlar da şey. Böyle baby. Furniture family baby. Evet arkadaşlar, bakın şimdi. Bunların ne işe yaradığını göstereceğim. Önce şunu birinci şahıs almam lazım arkadaşlar. Böyle pek oynayamıyorum da.
Video, üçüncü şahıs, birinci şahıs. Evet arkadaşlar, bakın bunlar size arkadaş veriyor bu pembe. Niyeyse hep kız verdi. Ha, erkek de verdi. Evet arkadaşlar, bunun adı N P C Family. Bu da N P C Male Baby. Bu da N P C Family Baby. Arkadaşlar bunlar size arkadaş oluyor yani. Çocuğum sen nasıl bir sakalın var senin? Nasıl bir küçük baby'sin sen? Evet arkadaşlar, sonra eşyaları falan daha var. Mesela şunlara oturabiliyoruz arkadaşlar. Sonra şu var. Evet arkadaşlar, beşiğimiz var. Şurada bir tane bundan alalım, bundan alalım. Sonra şundan alalım bir tane de. Sonra ne alalım? Oyuncu koltuğu aldık. Bir tane de oyuncu masası alalım o zaman. Oyuncu masası, oyuncu masası. Oyuncu masası, oyuncu masası, oyuncu masası, oyuncu masası. Arkadaşlar oyuncu masasını gören var mı? Hah, burada. P C Gamer. Evet arkadaşlar, şunu şöyle koyacağım. Bunu da tam karşısına şu şekilde yerleştireceğim. Ve sit down. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ayarlardan size birinci şahıs alarak nasıl göründüğünü göstereceğim. Yani üçüncü şahıs önüne alarak. Evet arkadaşlar, bakın YouTuber oldum. Burası Batman. Evet arkadaşlar, sonra şöyle koltuk falan. Bakın koltuk. Sonra salıncak. Salıncak koyalım. Koyamıyoruz. Birinci şahısı olarak yapalım. Bu üçüncü şahıstan oynamayı öğreneceğim. Bakın arkadaşlar, buna da oturabiliyoruz. Bakın yanlara bakabiliyoruz. Sonra salıncak var. Ay gitti güzelim salıncak. Sit down. Sallanamıyoruz. Sadece böyle saf saf oturabiliyoruz. Bunlar da bakın böyle kılıçlar işte. Durun, o neydi be? Kullan yazıyor. Zaten gösterdim. Şezlongumuz var. Buna da şöyle <clears throat> arkadaşlar e, sadece bu tür mod, modlar değil, ev modu falan değil, ev modu, araba modu, her siz yazın bana şu modu istiyoruz diye, ben de o modu sizin için arayayım, bulayım ve çekeyim. Tabi beğeni istiyorum ve kanalıma da abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar bir de bunu şeyde kullanabiliriz.
Ee, <clears throat> bu sadece yaratıcıda olmuyor tabi. Ee, bunu bir de hayatta kalmada şekli var. Tabi hayatta kalmada yumurta olmadığı için orada yapamıyoruz. Ama nasıl yapacağınızı göstereceğim şimdi. Bize bir tane ta tahta lazım. Biraz şu taş kesici lazım. Sonra bir tane de şey lazım. Şey lazım bize. Neydi adı onun? Sandık lazım. Eşya yapma masası lazım. Sonra bir tane de neydi adı? Askısı lazım. Şimdi bunu hayatta kalmaya geçireceğiz arkadaşlar. Yaratıcı, hayatta kalma. Oyuna devam et diyorum. Evet. Şimdi bunu ay kalsın o. Bunu şöyle, bunu da evet. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar şey yapmaya uğraşıyorum. Bilgisayarda daha kolay oynanıyor bu şey. Evet. Zırh askısını koyuyorum. Bakın mavi bir şey geldi. Şimdi bu mavi şeyi alıp taş kesiciye gideceğim. Taş kesiciye koyunca bakın modern ev eşyaları geliyor. Yani hayatta kalmada da böyle yapacaksınız. Tek bir kullanım hakkınız var. Mesela ben onunla şey alacağım. Buzdolabı aldım. Bundan tahtanız varsa falan bakın tek böyle yapacaksınız arkadaşlar bunu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu şekilde tarzda videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu yirmi beş like bekliyorum. Hoşçakalın.